Efendim tekrardan merhabalar sizlere. Gündem Kıbrıs'ta sizlerle birlikteyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanda e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile dayanışması devam ediyor. Ve bugünlerde e, Türkiye'deki meclisteki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki K K T C Dostluk Grubu'nun eş, baş, eş başkanı e, AK Parti'nin e, Konya Milletvekili Sayın Orhan Erdem e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldi. E, o meşhur e, Kıbrıs dizisinin galasına katıldı. Dönmedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gezdi. Bugün devletin yetkili makamlarıyla görüştü. Parlamenter dostlarıyla görüştü. Buradaki halkla buluşmasını e, gerçekleştirdi. Ve akşam saatlerinde de bizleri kırmayarak bizlere konuk geldi. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi bizim için tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki her vekilimiz bize özeldir, bizim şeyimizdir ama siz dostluk grubunun başkanı olarak e, bir adım daha sanki ötedesiniz gibi.
Evet.
O yüzden çok daha mutlu olduk sizi ağırlamaktan.
Başında başında dost olunca değil mi? Daha <laughs> sıcak giriyoruz. Çok memnun olduk.
Şimdi, şimdi tabii şöyle bir şey var.
Ben de teşekkür ederim.
Kıbrıs'ta e, bir e, dizi, T R T için yapılan bir dizinin e, galası için buraya geldiniz ama aslında ben biliyorum defalarla da zaten e, Kıbrıs'a geldiniz. Kıbrıs size çok da uzak değil.
Doğru.
E, aslında Kıbrıs Konya'ya da uzak değil. Biliyorsunuz e, Karaman'dan e, gelenler.
Kesinlikle.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kıbrıs'a geldiğinizdeki hissiyatınızı öğrenebilir miyim? Oradan başlayalım mı?
E, Oradan başlayalım. Öncelikle teşekkür ediyorum Gündem T V'ye, size, tüm çalışma arkadaşlarına ve e, izleyenlere. E, dediğiniz gibi bir kere vatanımızdayız. Yani bir yabancılık yok. Artı e, dostluk grubu dedik ama Türkiye Parlamentosu'nun e, bütün partilerden vekilleri hepsi dostluk grubunun üyesidir. Yani işaretlerler sembolik olarak içinden on on bir tanesi bu yapının içinde olur. Biz hepsinin adına e, Kıbrıs'taki e, kardeşlerimize, dostlarımıza selam getirmiş olalım. E, burada olmak her zaman çok mutlu eder. Dün Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey'in e, riyasetinde geldik. Milliyetçi Hareket Partisi'nden de Ahmet Erbaş vekilimle birlikte. E, Organize üçüncü güvercinlik bölgesindeki etabının briefingi, e, belediye başkanlığı ziyareti ve sonra da işte asıl program e, Bir Zamanlar Kıbrıs'ın galasını e, birlikte izlemiş olduk. Gözlerimiz yaşardı, geçmişi e, bu kadar güzel anlatırlar. Herhalde yaşayanlar, buradaki insanlar çok daha anlamlı bulmuşlardır ama gelecek nesillere bir şeyler bırakmamız gerekiyordu.
E, siz tabii Mevlana'nın şehrinden geldiniz, hoşgörü. E, ama hoşgörü de bir yere kadar. İşte o dizideki olayları gördünüz. E, hakikaten e, o dönemin ekranlara yansıtılması, gelecek nesile aktarılması. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Biraz tartışılıyor bu konu buralarda ama.
Ee, bugün görüşmelerimde bazı bu günleri yaşamış, mesela bize şoförlük eden arkadaş çıktığımızda izlediniz mi bu programı dedim. Dedi ki biz giremedik içeriye. Çok etkileyiciydi. Çok çile çekilmiş. Herhalde çok azını vermişlerdir. Ben on sekiz gün dağda şeker ve ekmekle o zaman dokuz yaşında beslendim dedi. Bir şoför arkadaş. Çok daha ağır şeyler yaşandığını biliyoruz. Ama tabii nesiller unutur. Gençler çok daha bunun bilincinde değildir. İnşallah bu dizi e, kine, nefrete değil de geçmişi unutma, geleceği de ona göre hazırla diyor benim gördüğüm. Ee, yaşananları çok güzel yönetmeni, roldeki rol alan arkadaşların e, güzel işlediklerini gördük. Bugün Cumhurbaşkanımızla da konuştuğumuzda bahsettik. E, buranın sosyal medyasında da çok yer aldığını, ha, bazı tabii ki her zaman olabileceği gibi eleştiriler de olmuş.
İşte hep olacak.
Mesela niye Kıbrıs şivesi yok diyen olmuş falan. Onlar bence küçük düşünceler. Çünkü bu dünyaya mal olacak bir program ve Kıbrıs'ı dünyaya tanıtacak, aynı zamanda yaşananları hatırlatacak bir dizi, bir çekim. Eğer Kıbrıs şivesiyle, aksanıyla olsa tabii ki çok severiz ama yerel bir dizi olurdu. Türkiye garantörlüğünü orada gösteriyor. Buradaki yaşayan vatandaşların çilesini gösteriyor. Öyle küçük tabii eleştiriler de olacak. Dediğimiz gibi onlara da kızmıyoruz ama işin büyük fotoğrafa bakmak lazım.
Değil mi? Asıl şey.
Asıl mesaj zaten orada yatıyor. Şimdi Amerikan sinema dünyası yıllarca savaş filmlerinde hep Amerikan bayraklarıyla milyonlar kazandı. Şimdi bizim Türk dizileri bütün dünya devletlerinde gözüküyor. Diriliş Ertuğrul, Osman Gazi, Muhteşem Yüzyıl gibi diziler aslında bize hem tarihi sevdiriyor hem de diğer ülkelerde de inanılmaz izleyici.
Alihan Bey, bizim nesil Amerika'nın kovboy filmleriyle büyüdü, değil mi? Pazar günleri saat onda T R T'de.
Onda T R T'de.
Yani ister istemez kültürlerini, e, kiliselerini, yaşantılarını, düğünlerini, adetlerini bize işlediler. Anadolu'nun kültürüne e, soktukları bir sürü yeni gelenek oldu. E, bu bir mücadele, dünya mücadelesi. E, Türkiye veya geçmişinden alalım Osmanlı o kadar ülkede e, vatandaşlarıyla, bütün dinleriyle birlikte tutabilmiş, ne dilini, dinini empoze etmeye çalışmış, ne dilini. Biz böyle bir milletiz. otuz yıl İngiliz sömürgesinde kalmış ülke İngilizce konuşuyor veya Fransızca konuşuyor veya e, İspanyolca konuşuyor. Ama yedi yüz yıllık Osmanlı'nın geçtiği yerde hiçbir baskı olmadığını görüyorsun. Biz böyle bir milletiz. Bunu da tanıtmamız lazım.
Aslında çok hikayeler var. Yani Karaman'dan, Konya'dan bu insanlar buraya nasıl geldi? Burada nasıl tutundular?
Ya.
Burada ayakta nasıl kaldılar?
Kaldılar.
Bunların hikayesi. O ailelerin bir kısmı orada kaldı, bir kısmı bu. Çünkü biliyoruz akrabalık ilişkileri var.
Aynen.
E, yetmiş dört var ki daha hiç bölümü yok, hiç belgeseli yok.
Aynen. Hiç bilgi. Yani bu bir ilk olur. Buradan çok hikaye çıkar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs diyelim. Yani tarihiyle birlikte dediğiniz gibi o dönemin e, Karaman'dan, Konya'dan gelenleri, sonrasındaki yaşananlar, e, İngilizlere bir kiraya verilip bir süreliğine ülkenin elden gidecek hale gelmesi. Yaşanmış çok şey var e, gerçekten. Bir ilk herhalde oldu. Sonrası da gelir. Bu dizi sanırım bin dokuz yüz altmış beş ile altmış sekizi işleyecek, yirmi yedi bölüm. Sonra altmış sekiz ile yetmiş dördü ikinci etapta e, dikkate alırlar inşallah. E, ve e, bir
Çünkü yetmiş dört büyük bir kahramanlık, büyük bir savaş, dünyaya karşı verilmiş bir mücadele. Onunla ilgili hiçbir şey yok.
evet, kesinlikle yok. E, yaş
Ve gaziler de aramızdan ayrılıyor. Yani o dönemi yaşayan,
gittikçe e, azalıyorlar. E, biz de bazen tesadüf e, programlarda görüyoruz Kıbrıs'la ilgili olduğumuz için veya çeşitli nedenlerde artık çok yaşlananlar var. E, kaybediyoruz. Allah uzun ömür versin. Onun için E, bu tarihi unutmamamız lazım. Geçmişi unutursak geleceği inşa edemeyiz Alihan Bey.
Çok, çok güzel söylediniz. Bu geleceği inşa ile ilgili geçtiğimiz günlerde Türk Birliği toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın bir sözü oldu. Dedi ki Türk devletleri artık K K T C ile daha sık ilişkiler kursun. Ee, ve bir Türk Birliği bayrağı önünde biliyorsunuz bir e, toplu görüşme oldu. Mavi bir e, ay yıldız bayrağın önünde. Şimdi dostluk grubu başkanı olarak aslında o ülkenin e, liderleri, politikacıları kadar aslında biraz sanki işin ucu size mi dokunuyor efendim? Yoksa ben böyle istiyorum, fatura etmek istiyorum. Hani bu konuda artık bir şeyler yapılması gerekmiyor mu?
Kesinlikle İnşallah bunun ilk adımı Azerbaycan'la atılır. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızı bir davet etmelerini e, bekliyoruz. Ee, biz de parlamentolar arası dostluk gruplarının başkanlarına, Türk Cumhuriyetlerinin ara ara görüşmelerimizde, e, ziyaretlerinizde veya kabullerinizde e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni unutmayın.
Bu, bu girişimden sonra, yani Sayın Erdoğan'ın bu girişiminden sonra mesela siz Ankara'ya dönünce o e, tablodaki o Türkiye devletleri, işte o mavi bayrağın önünde resim veren devletlerin mecliste de grupları var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Aynı ben nasıl?
Onların hepsiyle bağlantı kuracaksınız yani, onu mu anlıyorum?
Tabii, tabii. Ben nasıl e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye Parlamentosu olarak burada dostluk grubu başkanıysam her ülkeyle e, parlamentomuzun dostluk grubu başkanları var.
Siz o zaman onları çağıracaksınız.
Onları bir şekilde parlamentoda yanlarına gideceğiz veya bir şekilde kuliste çay içerken gördüğümüzde oturacağız ve bunu dile getirerek empoze etmeye, zaten var içlerinde, hatırlatmaya diyelim çalışacağız. Gerçekten bu bizim içimizi yakıyor. En azından Türk Cumhuriyetlerinden başlayarak bugünkü görüşmelerimizde de bunu konuştuk. Bir yerden bir başlayıp birkaç ülke bile harekete geçse Kıbrıs kendi çapında e, iç dünyası çok hareketlenir. Yani düşünün Azerbaycan, Türkmenistan, birkaç ülke bile açılsa.
Macaristan bile Avrupa'nın ortasında. O gün baktım lideri e, o toplantıda var ve arkasında o Türk Birliği'ni sembolize eden bayrak da var.
Alihan Bey, şunu çok net söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımız Kıbrıs'ı her yerde dile getiriyor. Türkiye'nin bu gönül birliğini her yerde vurguluyor. Türkiye büyük bir devlet. İşte Azerbaycan'da Karabağ'daki desteğini gördük. Adının olması yetti. yetmiş dörtte Kıbrıs'ta yaşananlarda gördük. Biz, biz birbirimize sahip çıkmazsak, Hiç kimse bizi durdurmaz. Millet olarak, tabii ki bağımsız bir devlet olarak Kuzey Kıbrıs'ın çok çok gelişmesini isteriz. Ama garantör Türkiye arkasında olmazsa birçok şeyi eksik kalır. Bizim için de Kıbrıs bir nefes borumuz. Bu bağları böyle bakarak kuvvetlendirmemiz lazım. Çok çileli coğrafyada yaşıyoruz. on beş Temmuz'u yaşadık biz, FETÖ'nün o kötü girişimini. Sonrasında ben Balkanlara gittiğimde orada birçok ülkede o gece çok korktuk. Türkiye'nin başına bir şey gelselerdi.
Burada Rum milletvekili dedi ki güneyde böyle bir fırsat kaçmazdı dedi. Hazır dedi, darbe olmuşken biz de Kıbrıs'ı alırdık dedi Rum milletvekili.
Aynı mantığı o Balkanlardaki birçok ülkede duyduk. Sabaha kadar uyumadık dediler.
Biz de uyumadık.
Aynen. Türkiye, onun için hepimiz buna dikkat edeceğiz. Türkiye'yi el üstünde yüksek tutacağız. Dışındaki ülkeler, Türkiye zaten bir ana kucağı olarak. Anadolu ismi boşuna verilmemiş. Dünyada Anadolu diye geçen başka bir coğrafya yok. Ana kucağı gibi kim sıkıştı kucağına alıyor. Ve burada da ne dinine bakıyor ne diline. Kendi coğrafyası ve çevresindeki garantörlüğü hariç Kuzey Irak'ta Saddam bomba atıyor. Onları da alıyor. Öbür taraftan.
Suriye'de insanlar dram çekiyor. Filistin'dekilere, herkese yardım ediyor.
Aynen, aynen. Bugün
Aşısını paylaşan tek ülke.
tek ülke. İnşallah aşımızda e, Sağlık Bakanımız çok müjdelerini veriyor birkaç aya. E, şu dünyadaki sıkıntıyı yine Türkiye kendi çapında gücüyle çözer. yüz altmış ülkeye yakın, e, yanlış hatırlamıyorsam bu pandemide yardım gönderdi yani.
Bir yardım.
Elinden gelen.
Kıbrıs'ta bu ülkelerden bir tanesi.
Kıbrıs zaten her zaman ama hiç e, ummadığınız coğrafyadaki ülkelere gönderdi. Onun için inşallah biz el ele e, böyle hani Azerbaycan'da iki devlet bir millet, biz onu diyoruz üç devlet bir millet.
Tek bir millet, aynen öyle, ne güzel.
<laughs> Gittikçe bunu çoğaltacağız inşallah.
İnşallah. Orhan Erdem, e, Sayın Vekilim, ben böyle bıraksanız sabaha kadar sizinle böyle güzel bir söyleşi yaparım ama e, bir mesajınız varsa onu da alalım.
Evet, siz
E, ama e, bu bir ilk olsun. E, inşallah belki Ankara'ya biz geliriz, devamını orada devam ederiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiniz. Ee,
Buradaki hemşehrilerinize, Kıbrıslılara bir mesajınız varsa.
evet, evet. Yarın e, Konya milletvekiliyim. Konyalı çok tabii e, burada vatandaşımız var, Hataylılar var, Karadeniz'den var. E, Tüm e, Kuzey Kıbrıs'taki vatandaşlarımızı saygıyla, hürmetle buradan selamlıyorum. Yarın Konyalılardan başlayalım. Onlarla biraz e, köylerine falan giderek ziyaretler yapacağım. Ara ara da geleceğim inşallah. Sizle de daha çok görüşürüz. Ben de Türkiye'de vatandaşlarımızın, e, sizlerin her zaman e, ev sahipliğini yapmak isterim. Kendi vatanınız zaten. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Efendim biz teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için. Ee, Türkiye Cumhuriyeti K K T C Meclis e, Parlamento Arası Dostluk Grubu'nun Başkanı Sayın e, Konya Milletvekili Orhan Erdem'le birlikteydik. Tekrar yeniden birlikte olacağız.